Onun adı Kelleci Faruk. Anadolu Selçuklu Devleti'nde doğan, fakir bir ailenin çocuğu olan ve fakir hayatına devam eden, sonucunda fakirliğe isyan eden Kelleci Faruk. Anadolu Selçuklu Devleti'nden yola çıkacak bu adam. Peki neler başaracak? Hiçbir bilgisi olmadığı halde tüm birikimi olan 15.000 altın ile kendine arkadaş bulup nasıl büyüyecek, nasıl devlet kuracak? İşte Kelleci Faruk'un hikayesi. Faruk Başkan sunar. İyi seyirler.
Ben Kelleci Faruk.
Ortahisar'dan çıktım yola gidiyorum Konya'nın yalından. Kendime birkaç kişi bulmam lazımdı. Nereye gideceğimi bilmiyordum. Kafama göre takılıyordum. Dedim ki ne yapsam? Bitlis'e gittim öncelikle. Meyhaneye gittim ve meyhaneden savaşçılar aldım yanıma. Kılıç ustası olsun, askerler olsun. Ekibimi güçlendirmem lazımdı. Ancak liderliğim çok zayıftı. Bilgim yoktu. Mahkumlarım da yoktu. 13 kişilik bir ordumuzla düşecektik yollara. Ama nereye gidecektik, ne yapacaktık açıkçası pek bilmiyorduk. Hemen yakındaki Alanya'da turnuva var dediler. Gidelim, dövüşelim dedik ve kasabadaki turnuvaya katıldık.
Ancak başaramamıştım. Kaybetmiştik. Henüz hazır değildim. Düştük yine yollara. Giderken bir kişiyle karşılaştık. Nasir Kılıç Arslan ile karşılaştık. Tanımıyordum kendisini. Kendimi tanıttım. Biraz sohbet ettik. Ve sonra oradan ayrıldık. Ardından Sivas'a gittik. Şansımıza orada da turnuva varmış. Dedik hadi buraya da katılalım. Tecrübe kazanmamız lazımdı. Evet, hayatımda hiç ata binmemiş bir fakir olarak bu benim için çok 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 zor olacaktı. Ve yine başaramadım. O kadar acemiydim ki. Fakirlikten yemek almayı bile unutmuşum. İki askerim bile ölmüştü. Hemen gidip yemek aldık.
Yolda giderken Kumakate diye biriyle karşılaştık. Dedi ki dağları çık ve çapulcularla dövüş, hırsızlarla dövüş, öyle gelişirsin dedi bana, tavsiye verdi. Ona teşekkür ettim ve oradan da ayrıldık. Yolumuza devam ediyorduk. Bir köy gördük ve köyde sadece 4 tane kişinin olduğunu gördük. Biz de 8 kişi hazırdık. Dedik ki biz buraya saldıralım.
Evet arkadaşlar, 4 kişilik bir köy. Bu köyü alabileceğimizi düşünüyorum. Haydi bakalım. Haydi yiğitlerim. Haydi aslanlarım. Haydi. Gazamız mübarek olsun. Haydi bismillah.
Ancak şöyle bir durum vardı ki köyün surları varmış. Ve okçular bizi delik teşvik etti, öldük. Ardından Hindistanlılar bize savaş ilan etti. Biz de kaçalım dedik. Ne yapacağımızı gerçekten bilmiyorduk. Sonra gittik bir kere daha turnuvaya katıldık. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış misali. Bu sefer kılıcımızı aldık ve savaşmaya gittik.
Bir türlü başaramıyorken karşımıza 8 tane hırsız çıktı. Yol boyu onları kovalamaya başladık. Onları dövebilirdik. Onları öldürebilirdik. Çünkü onlar bizden zayıftı. Bunu biliyorduk. Bu sefer başarabilirdik. Akıllanmıştık. Hırsızları takip etmeye başladık. Burada hırsız liderleriyle karşılaştık. Ve dedik ki onlara, biz sizi öldüreceğiz. Savaşa hazırlanın. Biliyorum yoruldunuz. Çok savaş kaybettik. Ancak bu sefer o hırsızların eline vereceğiz. Haydi arkadaşlar. Bu sefer başaracağız. Haydi yiğitlerim. Haydi. Ve bu sefer başardık. İlk galibiyetimizi almıştık. İşte yolculuğumuz asıl şimdi başlıyordu. Haydi aslanlarım, dövüşe devam. Bu hırsızların da eline vereceğiz. Haydi. Bunlar fakir halktan çalıyor, zengin halktan çalıyor. Kimden çaldıkları önemli değil. Onlar hep hırsız. Biz ise dürüst olacağız. Fakir de olsak gururlu olacağız. Haydi aslanlarım. Yine kazanmıştık. Bu sefer ise 2 tane esirimiz vardı. Baltalı soyguncular artık bizim esirimizdi. Rusya'nın karlı kuzey yollarında ilerlerken dayanıklılığımız düşüyordu ama biz pes etmeyecektik.